Ege'nin incileri Bodrum, Marmaris, Datça, Ortaca, Ula ve Fethiye'de Ramazan Bayramı rezervasyonlarıyla sezonu açan oteller ziyaretçilerini ağırlamaya başladı. Ramazan Bayramı'nın okulların ikinci ara tatil dönemine denk gelişiyle Muğla genelindeki konaklama tesislerinde rezervasyonlar arttı. Aşırı yoğunluk nedeniyle bazı seyahat firmaları bölgeye ek seferler koydu. İngiltere'den on beş Mart'ta başlayan uçak seferleriyle İngilizlerin de gelmeye başladığı bölgede sezonu açan turizmciler Ramazan Bayramı'nda yerli turist yoğunluğu bekliyor. Muğla Valisi İdris Akbıyık, Türkiye'nin bin dört yüz seksen dört kilometreyle en uzun kıyı şeridine sahip Muğla'nın deniz, kum ve güneşin yanı sıra kültür turizmiyle de adından söz ettirdiğini söyledi. Muğla'nın sahip olduğu güzelliklerle hem ülkede hem de dünyada tanınan bir kent olduğuna vurgu yapan Akbıyık şunları söyledi.
Bu sene e, rezervasyonlar e, geçen yıldan çok daha iyi durumda. E, bizim e, iki yüz elli bin yatağımız var. Birçok tesis e, sezonu erken açtı ve e, belli bir doluluk oranına ulaştı. Tabii bayram nedeniyle e, talep yüksek. Özellikle e, Türkiye içerisinden, iç turizmden e, ciddi anlamda Muğla'ya akım olacağını düşünüyoruz.
Muğla'nın ünlü koylarında mavi yolculuk yapmak isteyen turistlerin Gökova Körfezi, İngiliz Limanı, Çökertme, Göcek, Marmaris, Fethiye, Ölüdeniz, Kızılada, Datça ve Hisarönü koylarında mavi yolculuğa çıktığını anlatan Akbıyık, kentin kültür turizminde de öne çıktığını şu şekilde belirtti.
Bu sene e, rezervasyonlar e, geçen yıldan çok daha iyi durumda. E, bizim e, iki yüz elli bin yatağımız var. Birçok tesis e, sezonu erken açtı ve e, belli bir doluluk oranına ulaştı. Tabii bayram nedeniyle e, talep yüksek. Özellikle e, Türkiye içerisinden, iç turizmden e, ciddi anlamda Muğla'ya akım olacağını düşünüyoruz. Tabii e, bu arada İngiltere'den şeyler de başladı. Uçak seferleri de hem e, Dalaman'da hem de e, Bodrum'da. Yani yabancı turist sayısında da hızlı bir artış bekliyoruz. Tabii e, Ramazan bayramlarda özellikle iç turizm açısından çok e, yüksek yoğunluk oluyor. Zaman zaman trafik problemleri de olabiliyor. Tıkanmalar oluyor. Burada vatandaşlarımıza da bizim tabii trafik denetimlerimiz tüm il ve ilçe girişlerimizde, çıkışlarımızda yirmi dört saat esasına göre havadan ve karadan yapılacak. Ama vatandaşlarımıza da özellikle hız yapmamalarını, emniyet kemeri takmalarını ve bu bayram sürecince her zaman olduğu gibi trafik kurallarına uymalarını rica ediyoruz. Muğla hakikaten e, son yıllarda sadece deniz, kum, güneş ya da mavi yolculuk anlamında değil, kültür turizmi anlamında da ciddi E, dikkat çekiyor. Özellikle son yıllarda arkeolojik kazılarımız çok arttı. E, ören yerlerimize de bir milyonun üzerinde turist, ki geçtiğimiz yıl bir milyon üç yüze yaklaşmıştı, ziyaretler oluyor ve e, bizim de en büyük amacımız, hedefimiz e, turizmi on iki aya yaymak. O açıdan kültür turizmi, yine milli parklarımız, ormanlarımız var. E, ekolojik turizm, spor turizmi, gastronomi turizmi de e, önemsiyoruz. Çünkü bunlar vesilesiyle de turizmi inşallah on iki aya yayacağız. Tabii e, bu sene havalar çok güzel gidiyor Muğla'da. Öncelikle onu söyleyelim. E, rezervasyon sayılarımız çok arttı. Özellikle mavi turlar, mavi yolculuk Bodrum'da, Gökova'da, Datça'da, Marmaris'te, Fethiye'de ciddi anlamda e, talep görüyor. Ve birçok otelin de e, doluluk oranları e, çok üst seviyede e, ve e, hatta artık e, turistler, yabancı turistler özellikle denize girmeye başladı. E, mavi yolculuğa, mavi tura da ilgi en üst düzeyde.
Güney Ege Turistik Otelciler ve İşletmeciler Birliği Başkanı Cengiz Aygün de Ortaca ve Datça'da konaklama sektörünün Ramazan Bayramı'na hazır olduğunu ve misafirleri beklemeye başladıklarını bildirdi. Ramazan Bayramı'nda arzu ettikleri seviyeye ulaşmak için potansiyel talep olduğunu dile getiren Aygün şunları söyledi.
Açık tesislerimizin doluluğu şu anda yüzde altmış yüzde yetmiş seviyelerinde aldığımız bilgiler dahilinde. on üç Mart Nisan itibariyle bölgemize İngiltere pazarımızdan e, belli bir sayıda misafirimiz giriş yaptı. Şu anda da e, mevcut bölgemizde konaklayan İngiliz misafirlerimiz var. Nevruz dönemi itibariyle yine bir misafir potansiyelimiz olacak. E, biz bu manada iki bin yirmi beş turizm sezonunun bölgemizde yüzde yedi yüzde sekiz artışla tamamlayacağıyla ilgili genel kanaatimiz ve bilgi, e, bilgisine sahibiz. Rezervasyon dahilinde konuşuyorum bunları.
Aygün, bayram tatili için gösterilen ilgi karşısında turistik tesislerinde tüm hazırlıklarını tamamladığını kaydetti.